İçin yazdım sadece abi bir.
Gay, iki tane gay.
İki gay.
<laughs> İki gay.
Yani <laughs> iki gay.
Şu anda oyuna girecek ama.
Yansımasını, ya kendi aynısınındaki yansımasını benim miyavladığım kedi sandı. Bir şeyler yaptı hayvanı. Kıyamadım ya. Buna bir dost lazım birader.
Ben onun dostu olurum ya.
Direkt kilitliyorlar beni. Al kitle amına koyayım. Al kitle.
Ben de kilitledim onu.
Derecesi. Al kitle anasını sikeyim. Midden mi giriyorsun?
Buraya cross çıkın.
Ananı. Tek attı lan kafaya. Helal olsun. Ha bana gelince tek atarsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Karşına gelince vuramazsın işte bak. Senin
Ya.
Ortada düştü.
sana vurmadı mesela birader.
Yanlışlıkla bak. Yanlışlıkla şeyi çektim ama. Bizim adam A F K kaldı.
Adam göremiyorum lan. Değişmiyor kamera, ne oldu?
Bunları var ya ben yerden yere vuracağım şimdi. M V P atacağım. iki yüz vuracağım ama.
Birader bu ne?
Adios. Neredesin? İkisi işaretlendi.
Gir gir gir.
Dolduruyorum.
Spike al.
Sakinim şu an.
Aldım.
Kuruyorum.
Bir düşman kaldı.
Kurdum kanka.
Bahsede.
Teknolojiniz bitiyor.
Baba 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 ne dedi?
Silah var mı? Silah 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 silah.
Şurada şurada şurada.
Oo, aldım birader.
Silah burada.
He.
Baba ne dedi?
Diz çökme sırası onlar.
Bunları yatıracak, yerden yere vuracak dedi bak.
Haydi bakayım. Haydi bakayım.
Biz sözümüzün eriyizdir oğlum. Bak dört vurdum onu. Belamı kim çaldı lan?
Ben kimseyi görmedim birader. Ben kimseyi görmedim. Görsem hadi gidelim ya, bu sefer öbür tarafa gidelim. Haydi. Ne bileyim. Beni vuran mı?
Kör ahmaklar. Göremeyeceksiniz.
Aha.
Bir düşman kaldı.
Şuna bak ya. Seni vuramıyorlar birader. Bana kafaya tek atıyorlar.
Bak sana özel kör atıyorum hadi. Çık.
Spike bende.
Bizi bitirdin be.
Ananı sikeyim kaçın.
Oh. Heaven, heaven, heaven kanka.
Ananı avradını öldü sandım o. Lan ben nasıl vurdum, duvarın arkasına geçtim.
Oha!
Kanka Cacalı kapıyı kapat. Cacal şuraya pus. İkili pusalım. Cacal çabuk kapıyı da kapat ama.
Meanwhile.
Tamam yok. Kapattım.
One eternity later.
Gidelim mi?
Gidelim gidelim, pazardan girmişler.
Kanka
Bizim adamlar.
boku bokuna bekledik. <laughs>
Bizim adamlar.
Adamlar B'ye girmiş, biz çay içiyoruz amına koyayım karşılıklı.
<laughs> Burada burada.
Oh my god.
Neredesin?
Burada tamam önümüzde. Bakma bak.
Biri işaretlendi.
Spike yerleştirildi.
Aa kanka adam uzak. Adam uzak, adam uzak, adam uzak.
Başlangıcında.
Elimde.
Bir düşman kaldı.
Gelsene kanka. Acil koş gel. Acil koş gel. Tam şuraya geç çömel.
Orada.
Bak ben zıpladığımda altın bana doğru ilerleyip çömelerek bana doğru ilerle.
Tamam.
Oğlum çömelerek doğru ilerle.
Titreyin. Kaçın.
Şuradan köşeden ilerleyeceksin oğlum şuradan.
Olmuyor.
Heh yap. Gel. Geliyorlar geliyorlar.
Ol.
Geliyorlar bekle.
Ananı. Bekleyişe bak. Kanka görmüyorum.
Böcek.
Ah, oha birader bak.
Spike A'da düştü.
Böyle bir vuruş yok ya. Böyle bir vuruş yok amına koyayım.
İşim.
Yukarı üstünde ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Kanka. Bir şey deniyorduk amına koyayım. Sikeyim. Sindirildim birader. Beni sindirdiler.
Enseledim.
Dur dur.
Beni sindirdiler abi.
Gözlerini kapatalım.
Yedi benden ha.
Okey. Arka. Aa! Arka arka arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka aynı anda
Kanka arka her yer.
aynı anda iki kişiden kafaya yedim ya. Yapmayın ya.
Hepsi aynı anda kardeşim.
Ne görecekler ki? Görüş kısıtlanıyor.
Kör ol orospu. Ölmüş ki lan adam.
Öldü oğlum, ben öldürdüm onu.
Niye ben aldım oğlum?
Eğlence bitti.
Uf. Uf.
Gözlerini kapatalım.
Adam bitti.
Bir adam var, bir adam var. Oha!
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka dikkat daha, ben orayı tutuyorum, sen niye bakıyorsun ki? Ha ben o kadar saat bakmayayım.
Beri bak beri beri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ebesinin nikahı.
Spike A.
Bu ne lan?
Görüş kısıtlanıyor.
Orada bak salak gibi taradım. <laughs> Bir kolsuz, kolsuz edayla adamın içinden geçtim ama.
Arkaya bakıyordum bu arada. Da adamda Phantom var, bende Spike birader. Au.
Bir düşman kaldı.
Au. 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 Au.
Oğlum dur lan, dur dur dur. Drone attı.
Sen miyim? Kanka buradalar ya.
<laughs>
Sik gibi kaldım ben, ne yapacağım?
Olmaz.
Ne yapıyorsun oğlum? Kaç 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 kaç, bomba
Selamun aleyküm.
ölecekler.
Hangi birinden kaçayım amına koyayım? Ben mid hepsi.
Yedi benden.
Arkadan gidiyorum.
Spike ortada düştü.
Birini aldım. Oha amına.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı. Kapatalım.
Oha! Oğlum tabancayla öldürdü beni.
Ananı sikeyim.
Abi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
No.
Oğlum bu adam
Spike B'de düştü.
Mid'den oynuyor.
ananın amı. otuz bir vurmuş bana. Oğlum Odin'i nasıl otuz bir vurabilir? <laughs> Böyle bir şey mümkün mü ya?
Adamlar site'da. Nasıl uzadım?
Spike yerleştirildi.
Can isteyen gelsin.
Adam orada.
Ha baksana birader.
Ara ve bul. Birini buldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ayağından vurdum.
Aa ayağından vurdu. Ayağından vurdu.
Acıdı mı?
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Ah! Ah be! Ah be! Ah be.
yüz yirmi yemiş, yüz yirmi.
Oha! Helal lan.
Avva.
What the dog doing?
Dolduruyorum.
Silah burada.
Bomba!
Çanta yolda. Çanta yolda.
Cypher gömüldü.
Arkanızdan arkanız Heaven.
B'de düşman var.
Ananı öleceğim. dokuz canım var.
Peki.
Allah veren herkes kolsuz ama.
Bir düşman kaldı.
Karşı.
Dolduruyorum. İyileştiriyorum. Dolduruyorum. Yes be.
Dolduruyorum.
Çekilin yoldan. Çanta yolda. Çanta yolda. A'da düşman var. Ah, bomba!
Dolduruyorum.
Ananı sikim nereden vurdu?
Gelemez ki bu. Heaven da.
Bir düşman kaldı. Orada.
Daha da kalmadı.
Dolduruyorum.
<laughs>
Kar- Kötü karışma lütfen.
Dolduruyorum.
Öldünüz.
Ters oluyorum sana.
Kaç kaç öleceksin.
Kısıtlanıyor.
Yok yok öyle bir şey.
Bu smoke niye yedi peki?
A'da düşman var.
Şişe ters. <laughs> Çok iyi.
Bak.
Her şeyi yedi oğlum adam.
Hasan Sabo!
A'da bir düşman kaldı.
Hmm, o da bu adam.
Ne bileyim.
Tertemiz.
Ödüm patladı. Burada pusuyormuş oğlum ya.
Dolduruyorum.
Oradan öyle piklersen öleceğin bariz yani amına.
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne oldu lan? Allah! Allah ne yaptın sen öyle yan ya?
Gel benimle.
Geliyorum aslan.
Gelme gelme boş ver. Şu drone'u vuralım.
Hadi gidelim.
Beni vurdu geldi de ya. Spike alacağım. kırk canlı clutch atar mıyım? Atamam bence.
Kanka kusura bakma da yarrağımı atarsın. Ayıp olur mu böyle bir şey söylesem?
Çanta yolda.
Ya yüz beş vurdum ona da ya. Onu da vuruyordum ha.
Hayır bilmesem de.
Başın öne eğilme.
Oğlum.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Dur.
Ciao. Bomba!
Dur dur girme öyle.
Bomba dostum yolda.
Ya yürü ya, korkanın çocuğu olmaz, yürü.
Operatörle bakıyor.
Oha! Oğlum niye ölürken söylüyorsun amına koyayım?
Bir düşman kaldı.
Bir saniye önce söylesene.
Ayakta kalan son oyun.
altmış iki vurdum ya. Nasıl headshot gitmez ya?
Çok rahat, çok profesyonel.
altmış iki.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Spike yerinde.
Niye bıçakla geziyorsun oğlum?
Adamı bıçaklayacak belki.
Yo. Aha geliyor.
Sıradaki gelsin.
Hmm.
Aa ulti attı. Amına koyayım şansa bak.
Ne görecekler ki?
Orospu çocuğu. Game koymuş. Adam da şu an oynuyor amına koyayım. Bildiğin oynuyor ya.
<laughs> Oğlum.
Çanta yolda. İyi deneme.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Çok yavaşsın.
Yat ulan.
Boom.
Etkisiz.
Yılan gibi girdim yılan.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
He.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
F altı ver ya.
<laughs>
Evet veriyorum ben. Aa.
Aa, karşı taraf teslim oldu.
Savunucular kazandı. Onlardan daha fazla.
Evet.
Zarut.